Bismillahirrahmanirrahim. Değerli talebelerimiz, değerli online Kur'an kursu, Kur'an okulları takipçileri, bu videomuzda sizlere süper şubelere nasıl kayıt olacağınızı, kayıt olmanız için gereken işlemleri hızlı bir şekilde anlatacağım. Ee, öncelikle YouTube'dan e, online sistemimize, yani Kur'an okullarının bulunduğu Telegram'a gelmeniz gerekiyor değerli kardeşlerim. Bakın burada e, bilgisayardan bağlanan kardeşlerimiz için hemen link var. Telegram'da online Kur'an kursu diye. Bu linke tıkladığınızda direkt zaten Telegram'a gelmiş olacaksınız. Yalnız e, telefonunuzda veya bilgisayarınızda Telegram uygulamasının yüklü olması lazım değerli kardeşlerim. Eğer Telegram henüz yüklemediyseniz şimdi adım adım Telegram yüklemekten itibaren başlayıp sizlere süper şubeye nasıl kaydolacağınızı anlatacağım adım adım. O zaman birinci adımımız olarak e, bu YouTube'daki ana sayfada videomuz var. Online Kur'an okullarının tanıtım videosunun e, bu online Kur'an okulları tanıtım iki bin yirmi bir yaz kursları duyurusu diyor. Hemen bu videonun altında değerli kardeşlerim bakın burada linkler var. Yani bu bilgiyi açtığınızda altında linkleri okuyabilirsiniz. Bu linkleri görebilirsiniz. Bakın bu linklerde e, mavi olanlar bu sizi yönlendirecek link. Bu birinci link Online Kur'an Kursu Telegram, T nokta M ile başlayan Telegram'daki bir e, kanalın adresini gösteriyor. Online Kur'an Kursu da bizim ana kanalımız. E, ama henüz Telegram yüklemediyseniz değerli kardeşlerim bakın burada Telegram uygulaması telefon, telefonunuza indirmek için diyor. Bakın güvenli bağlantı e, sağlayan bir link. Buraya tıklayarak değerli kardeşlerim Telegram'a yönleneceksiniz. Telegram uygulamasını bakın o linke bastığınızda bu şekilde ulaşıyorsunuz. Aynı şekilde arama butonuna Google Play Store'dan, telefonlarda olan Google Play Store'dan, uygulamalardan Telegram yazarak da ulaşabilirsiniz.
Zaten sizi bu Telegram'a yönlendirecek. Bakın aynı. Bunlar değil. E, bu da Telegram Plus. Bunu da seçebilirsiniz ama e, hızlı olması açısından Telegram'ı yükleyeceksiniz değerli kardeşlerim. Burada indir butonu olacak. Benim kendi bilgisayarımda yüklü olduğu için yüklü gözüküyor. Siz bunu indir olarak göreceksiniz ve basacaksınız. İndirilecek telefonunuza veya bilgisayarınıza. İndirdikten sonra sizden cep telefonu numaranızı isteyecek. Cep telefonu numaranızı yazdıktan sonra bir kod gönderilecek size. Siz o kodu, mesajla gönderilen kodu girdiğinizde artık Telegram'a geçmiş olacaksınız değerli kardeşlerim. Bu niçin önemli? Yani Telegram'ı kendi telefonumuzda veya bilgisayarımızda indirmeden, kurmadan e, bu linkler çalışmıyor değerli kardeşlerim. Bakın bu T ile başlayan linkin çalışması için e, sizin telefonunuza öncelikle birinci yapacağınız işlem online Kur'an okulları tanıtım videomuzun altındaki linklerden Telegram uygulamasını indirmek. İkinci işlemimiz değerli kardeşlerim. Şimdi süper şubeye doğru gidiyoruz. İkinci işlemimiz online Kur'an kursumuzun ana sayfası Telegram'da yönlenmek. Buna tıkladığınızda bakın doğrudan e, Telegram'daki online Kur'an kursumuza yönlendiriliyorsunuz. Tabi bakın burada Telegram Link adlı uygulamayı aç diyor. Eğer Telegram uygulaması telefonunuzda yoksa veya bilgisayarınızda yoksa bu basıldığında açılmıyor. Eğer yüklüyse, yüklediyseniz, indirdiyseniz bu uygulama bastığınızda açılacak. Evet, basıyoruz. Bak gördüğünüz gibi online Kur'an kursunun Telegram'daki ana sayfasına ulaşmış olduk. Ee, burada bakın e, bu benim kendi sayfam olduğu için burada Elif Ba Okulu birinci okul, ikinci okul Kur'an okumayı hızlandırma, üçüncü okul Tecvid Okulu, dördüncü okul Ezber Okulu, beşinci okul yine otuzuncu cüz ezberinden on iki sure, altıncı okulda yine bu şekilde gözüküyor. Değerli kardeşlerim, e, Telegram'daki online Kur'an kursumuza ulaştık ve ikinci adımımızı da e, tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Süper şubeye kayıt olmak için yapmamız gereken nedir? Değerli kardeşlerim, online Kur'an kursunda öncelikle e, yapmamız gereken Telegram'da açıldığında bize katıl diyoruz ve artık bu kat, katılarak bu kanalın online Kur'an kursunun talebesi oluyoruz.
E, ve burada abone diyor. Biz talebe diyoruz buna. Siz de bu kanala katıldığınızda yapmanız gereken ilk işlem, bakın e, burada on üç bin sekiz yüz kişinin yaklaşık okuduğu Kur'an kurslarımıza veya okullarımıza hoş geldiniz yazısıyla başlayan bu e, yönlendirme yazısını okumak. Bakın burada bir yazıyor. Seviyenize uygun kursu okula karar vermek için öncelikle birinci anketi cevaplayınız demiş. Bakın burada detaylı bilgiler var. Burada soracağınız sorulara cevaplar var. Bunları okuyorsunuz değerli kardeşlerim. Ondan sonra bunu okuyup bitirdikten sonra ankete geçiyorsunuz. Birinci anket. Birinci anket bu sizin Kur'an okuma seviyenize göre veya Kur'an okumayı ne kadar bildiğinize göre doğru okula kaydedilmeniz için, yerleştirilmeniz için gereken bir anket. Bakın birinci şeyi okuyalım. Şıkkı, Kur'an okumayı hiç bilmiyorum. İlk defa öğrenmek için katıldım. Ve bunu işaretleyince değerli kardeşlerim bakın sizi birinci okula e, seçmenizi burada tavsiye ediyor. Yani e, bu ankette bu seçeneği seçtiğinizde do, e, dolayısıyla birinci okulu yukarıdaki linklerden size yönlendiriyor. Bakın birinci okulun linki burada. Elif Ba Okulu. İkinci okul dediyse eğer ankette bakın Kur'an okumayı öğrendim ve okurum. Fazla okuyamadığım için yavaşım, hızlandırmak istiyorum. İkinci okul diyor. Dolayısıyla bunu seçen kişiler de ikinci okula e, kayıt yapmaları lazım. İkinci okulun içinde kayıt linki burada. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim Elif Ba birinci okul, ikinci okul, Kur'an okumayı bilen, hızlandırmak isteyenlere Kur'an okulu. Kur'an okuması üç dakikanın altında e, ve seri olan, en az bir hatim yapmış olan kişiler de yine tecvid okulunu seçebilirler. Ezber okulları için yirmi beş sure otuzuncu cüzden ilk e, okulumuz ezber okulu bir. Sonra on iki sure otuzuncu cüzün Amme ile Fecir suresi arası bu okula katılmak için yine bu linke tıklıyorsunuz. E, hafızlıkla ilgili okulumuz katılmak için yine usul hafızlık okulumuza tıklıyorsunuz değerli kardeşlerim. Bunları biz buraya hepsini koyduk. Bunların hepsine birden tıklayıp abone olabilirsiniz. Bunda bir sınırlama yok. Çünkü bunlar kanal olduğu için e, bu kanallara tabi ihtiyacınız olandan başlamanız daha önemli. E, mesela Elif Ba hiç bilmeyen bir kardeşimiz direkt Elif Ba okulu tercih edip tıkladığında bakın e, birinci okulun kanal sayfası açılmış olacak. Tabi bu e, telefonlarda katıl butonu var. E, hemen böyle Buton olarak gözüküyor katıl diye. Şöyle aşağılara doğru bakarsanız katıla tıkladığınızda artık bu okulun e, talebesi oluyorsunuz değerli kardeşlerim ve kayıt işleminiz sona eriyor. Evet. E, bakın ben buradan aboneleri görüntülüyorum. E, burada talebelerimiz bu okula kaydetmişler. Okul kayıtlarında e, herhangi bir sınırlama yok. İsteyen herkes e, yani bir kurala tabi olmadan bakın e, bu okula kayıt yaptırabiliyor. Yani abone oluyor. Abone olmasıyla okulun talebesi olmuş oluyor. Ve artık yirmi derslik e, bütün derslerimize birden ulaşabiliyor. Bakın burada e, göreceksiniz. E, yüz on dört demiş ama biz burada zaten yirmi dersi tekrar tekrar yükledik. E, burada yirmi dersin videolarına ulaşabilirsiniz değerli kardeşlerim. E, bu okulda artık kendiniz bir program yapıp birinci dersten itibaren dersleri izleyebilirsiniz. İkişer ders, üçer ders de izleyebilirsiniz. Ee, ödevleri yapıp bakın ödev kontrol videolarımız var. Bunları da e, izleyerek ödevlerinizi kontrol edebilirsiniz. Sonra üçüncü derse geçip beş, dört, beş yani sırayla dersleri takip ederek e, kendinize uygun bir programla e, Kur'an'a geçebilirsiniz. E, elimizden geldiği kadar e, bu okulda kişilerin kendileri öğrenerek Kur'an'a geçmelerini sağlamaya yönelik videolar yaptık, paylaştık. Ama bu şekilde kendileri bir programla kendi e, izleyerek geçemeyen talebelerimiz için Süper Şube uygulamamız var. Şimdi Süper Şube uygulamamızı e, nasıl kayıt olacağınızı anlatıyorum. Evet, videonun asıl can alıcı kısmı burası. Değerli kardeşlerim, yapılması gereken üç şartımız var. Online Kur'an okullarımızın süper şubelerine kayıt için üç şart. Birinci şartımız değerli kardeşlerim, bakın buradan bir talebe üzerinden örnek yapalım. Bakın fotoğraf bulunduran bir kardeşimiz. E, maalesef süper şubelerde fotoğraf kabul etmiyoruz. Eğitim ve öğretimin sağlıklı yürümesi açısından kişilerin sadece derse odaklanması bu konuda. Çünkü eğitimi, eğitimi e, sağlıklı yürütebilmek için fotoğrafı kaldırıyoruz değerli kardeşlerim. Dolayısıyla birinci şartımız, bakın bu kanal aboneleri yani Elif Ba Okulu'nun talebeleri süper şubeye girmeleri için, kayıt yapabilmeleri için önce fotoğraflarını kaldırmaları gerekiyor. Daha sonra değerli kardeşlerim künye yapmaları gerekiyor. Künye yapmak için de cep telefonundan künyeyi nasıl yaptığınıza dair bir videomuz var. Bu videoyu bu videonun hemen sonunda ulaşabileceksiniz. Buraya direkt büyük linkini vereceğiz. Bu videonun son yirmi saniyesinde o videoya, yani şube kayıtları için gerekli künyenin nasıl yapılacağına dair ben burada şimdi kısaca da yine tarif edeceğim. Anlamayan olan anlamayan kardeşlerimiz o videoyu bu videonun sonunda e, görebilirler, oradan ulaşabilirler. Evet, birinci şartımız şube kayıtları için, yani süper şube kaydı için fotoğrafı kaldırmak. İkinci şartımız şubenin e, talebesi olabilmek için değerli kardeşlerim künye oluşturuyoruz. Künye oluştururken bakın ben burada e, Ocak Şubat iki bin yirmi birde yaptığımız kurs, kurstaki künye isimlendirmesine dair bir K yazıyorum. Bakın bir K'lı bütün e, talebelerimiz, yani şubelerimizde kaydettiğimiz talebelerimizin isimleri çıktı. Bakın bir K'da kaydedilmiş Tülay Öz Hanım. E, bakın bu ikinci noktadan sonraki sayı rakam bu otuz altı onun yaşını gösteriyor. Ee, yaşından sonra tire koyarak e, kaydedildiği süper şubeyi ismini görüyoruz. Birinci okulun K şubesine kaydedilmiş. Bakın bu sondaki artı yirmi de demek ki yirmi dersin tamamını izlemiş. Biz e, talebelerimizi bu şekilde künye sistemiyle takip ediyoruz. Bakın bu burada bilgileri adı, soyadı, yaşı ve e, bulunduğu, kaydedildiği süper şubenin ismi ve ders sayıları değerli kardeşlerim. Bu tabii ki Ocak-Şubat iki bin yirmi birdeki bizim e, bayan talebelerimiz birinci okulun, yani Elif Ba Okulu'nun süper şubesinde kayıtlı talebelerimizin e, bir örneği sadece. Bakın erkekler içinde bir L büyük harfle, arada bir boşluk olmadan değerli kardeşlerim bir L yazıldığında, bakın bu şekilde yazıldığında olmuyor. Bir L yazıldığında göreceksiniz ki e, bunlar da bizim erkek talebelerimiz e, birinci süper şubemiz olan e, Elif Ba Okulu'nun süper şubesine bir L'ye kaydedilmişler. Mesela Ekrem Karademir yirmi iki yaşında e, bir L erkek şubesine kaydedilmiş. Tabi artı beş burada gözüküyor. Demek ki artı beş ders izleyebilmiş bu kardeşimiz. Düzenli yoklama yapıldığında e, yoklamaya göre değerli kardeşlerim bu e, artı artık o haftanın dersi artı beş ise artı beş, ikinci hafta ise artı on, üçüncü hafta ise artı on beş ve dördüncü hafta ise artı yirmi olması gerekiyor. E, olmayan kardeşlerimizi maalesef e, şubeden, süper şubeden çıkarıp okulda dersleri özgürce dilediği gibi izlemeye gönderiyoruz. E, süper şubenin amacı zaten belli bir disiplinle, belli günlerde dersleri sizlere izletmek, e, ödevlerinizin yapılmasını kontrol etmek, sizi ödev yaptırmak ve ödevlerde e, sizin başarı puanınızı etki ediyor ve e, süper şubelerin en önemli e, farkı sınavların yapılması. E, Elif Ba Okulu'nda e, maalesef sınav uygulamasını yapmıyoruz. bin üç yüz bin dört yüz kişilik bir grup ama yirmi kişilik, otuz veya elli veya altmış kişilik e, süper şubelerde sınav uygulamasını daha verimli, kolay yapıyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi bu tanıttıklarım bir K ve bir L dediğim gibi Ocak ayında e, geçmiş iki bin yirmi bir yılının e, ilk süper şubeleri, bunları tanıtmak amacıyla size söyledim. Şimdi gelelim Haziran ayı süper şubelerine değerli kardeşlerim. Erkekler için biz artık bir M büyük harfle bir M yazdığımızda sizleri sistemden bulacağız. Tabii künyelerinin sonuna adını, soyadını, yaşını e, ve bir M ifadesini yazan bütün kişileri süper şubelerimize kayıt edeceğiz değerli kardeşlerim. bir M erkekler için, bir N harfi de bayanlar için kullanılacak süper şubelerde. Tabii bu bir M birinci okulun N şubesi, süper şubenin kodu. Bunu bu e, videoda ilk defa açıklıyorum. Daha önce belli değildi bu. Yani iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında süper şubeye kaydolmak için yapmanız gereken değerli kardeşlerim, künyenize bir N yazmak bayan kardeşlerimiz için, erkekler için de bir M yazmak. Bakın zaten sistemde bir N ve bir M henüz yok kimse. Siz bunları oluşturdukça biz sizleri buradan tarattığımızda bulacağız ve hemen kısa bir e, şekilde kayıtlarınızı yapmış olacağız. Yani Telegram'da oluşturduğumuz gruba, Süper Şube grubuna sizleri almış olacağız, eklemiş olacağız değerli kardeşlerim. Yapmanız gereken bu. Yani Süper Şube uygulamasına katılabilmek için e, fotoğrafınızı kaldırmak birinci şartımız, ikinci şartımız künye oluşturmak. Künye oluşturmayla da oluşturmayla ilgili videonun bu videonun sonunda detaylı videosu var. Onu izleyebilirsiniz. E, zaten biraz önce de tarif ettim. Adınız, soyadınız, e, ondan sonra nokta koyarak yaşınızı, tire koyarak Süper Şube'nin Haziran ayı açılacak olan şubesi, yani bir M'yi veya bayanlar için bir N'yi yazacaksınız değerli kardeşlerim. Mesela ben örnek olması için hemen yazıyorum. Mustafa, tabi Mustafa derken M'nin ilk harfi büyük. Mustafa Furkan, soy isminizin tamamı büyük olmalı değerli kardeşlerim. Nokta koyuyorsunuz. Yaşınız, benim yaşım otuz sekiz olduğu için buraya yazdım. Siz de kendi yaşınızı yazacaksınız. Tire koyup dediğim gibi Süper Şube Haziran ayı için bayanlar için birinci okulsa bir N, erkekse bir M yazacak. Bunu yapmanız yeterli değerli kardeşlerim. Kendi künyenizi bu şekilde oluşturduktan sonra artık biz sizleri çok rahat bir şekilde kayıt edeceğiz. Tabii sadece birinci sınıf Elif Ba okulu yok sistemimizde. Kur'an okulu var. Kur'an okulu için değerli kardeşlerimiz buraya kadar aynı. Kur'an okulları ikinci okul olduğu için ikinci okullarda da yine erkek şubesi M büyük harfle Haziran ayı süper şubelerinde kullanacağımız şube kodu, bayanlar için de iki N yazacak değerli kardeşlerimiz. Eğer Kur'an okullarına kayıt yaptırmak istiyorlarsa, süper şubelerine kayıt olmak istiyorlarsa, üçüncü okula eğer erkekse üç M, aynı şekilde bayansa üç N kodunu, süper şube kodunu kullanacaklar ve biz kolaylıkla bu kardeşlerimizi sistemden bulup şubelerine yerleştireceğiz değerli kardeşlerim. Yine dördüncü sınıf ezber okulu yirmi beş sure ezberi süper şubesine katılmak için bayanlar için dört N, erkekler için dört M ifadesini künyenizin sonuna yazacaksınız. Aynı şekilde beş, beşinci şubemiz, beşinci süper şubemiz, yani beşinci okulumuzun ezber okulu iki dediğimiz e, yani otuzuncu cüzden on iki surenin ezberlendiği, erkekler beş M yazacak, bayanlar beş N yazacaklar. Değerli kardeşlerim, bu şekilde künyelerinizi oluşturduğunuzda sistemden sizleri taratıp bulacağız. Ee, bununa, buna dair bir son örnek yapacağım. Bakın mesela henüz bir M e, şubesini veya bir N şubesine dair talebe bulamıyoruz. Ama eğer geçmiş şubelerde, yani bizim Ocak Şubat'ta yaptığımız iki bin yirmi bir yılının bir K yazdığımızda bakın bütün bir K'lı e, talebelerimiz burada görünüyor. bir L yazdığımızda da yine görüyorsunuz bir L'ye dair daha önce şubemize kaydedilmiş talebelerimiz görünüyor. Dediğim gibi siz de su, kendinize bu şekilde bakın ad, soyad, yaş ve e, şube kodunu yazdığınızda biz sizi sistemden bulup e, kaydedeceğiz. Süper şube kaydı işte bu şekilde yapılacak değerli kardeşlerim. Yani belki biraz uzun sürdü anlatılma ama gerçekten çok büyük kolaylığa vesile oluyor. Mesela bir örneğini gösterelim. bir K şubesinin e, eski şubelerimizden bir şube. Bakın burada bir K şubesi şu an yirmi iki üyesi kalmış. E, bakın bir K şubesinde biz burada talebelerimizi süper şubedeki kayıtlı gör. Bakın e, burada yöneticisi var. E, talebeleri var. Bakın e, izlediği ders. Tabi şube açıldığında herkesin burada iki bir K diye yazıyor. bir K şubesi olduğu için. E, sonra da mezun olan talebelerimiz isimlerini dilediği gibi değiştiriyorlar. Yani bu künye uygulaması şubede aktifken geçerli oluyor. Ee, aynı şekilde bakın bir L şubesi e, talebelerine baktığımızda burada bir L şubesinin talebelerini görüyoruz. Ee, aynı şekilde siz de bir M erkekler için, bir N e, bayanlar için künyelerinizi oluşturup e, sistemde biz sizi tanıttığımızda e, inşallah otuz bir Mayıs'a kadar e, kayıtlarınızı tamamlayacağız ve bir Haziran'dan itibaren dersler başlayacak değerli kardeşlerim. E, umarım bu video faydalı olmuştur. E, biraz uzun anlatmaya çalıştım anlaşılması için. E, umarım e, faydalı olmuştur.
Sizlerle yeniden görüşmek dileğiyle. Herhangi bir soracağınız soru olursa bu videonun altında sorularda sorabilirsiniz. Dediğim gibi künye tarifi anlaşılmadıysa daha detaylı tarif için hemen buradaki videoya, bakın burada görünmüş olan videoya tıkladığınızda sizi detaylı anlatıma yönlendirecek. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.